Şöyle sağlamlık testi. Burada bisikletimiz kendi gazı bıraktıktan sonra otomatik şarj ünitesi var. Kendi kendini de şarj edebiliyor yani. Tamamen kendi imkanlarımızla şeyden aldık yani hurdacıdan falan aldık. Tekerlekleri hurdacıdan temin ettik. Geri kalan işte akü grubu elektrik tesisatını notebook atık pillerinden tedarik ettik. Birleştirdik. Atık aküleri de o şekilde voltajını elde ettik. 48 voltla çalışıyor cihazımız, sistem. 4 saatte şarj oluyor. 45 kilometre yol gidiyor. Bizim amacımız geri dönüşüme bu pilleri bir şekilde geri dönüşüme sağlamak. Pilleri geri kalan kullanmak. Doğaya, çevreye zararını engellemek. Bu atık piller bayağı bir zarar veriyor doğaya, çevreye. Onları yeniden tekrardan kullanabilmek, geri dönüşüme kazandırmak için bu şekilde bir proje geliştirdik. Elektrikli bisikletin biz serviste falan kullanıyoruz. O şekilde ulaşım için. Bir de dediğim gibi geri dönüşümde kullandığımız için atık malzemeleri değerlendirmiş olduk bu şekilde. Bisikletimizi 4 ayda tamamladık. Toplam maliyeti bize 1500 liraya mal oldu. Bisikletimizi şarjı 4 saat şarjı gidiyor. 30 kilometre sürat yapıyor. Bisikleti pedalla kullandığımızda kendi aküsünü şarj edebiliyor. Artı böyle rampadan falan inişte de yine aküyü şarj ediyor.